Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM KIRIK MEAL ÇALIŞMASI'nda Hud suresinin 46. ayeti kerimesine gelmiştik. Kâle ya Nuhu innehu leyse min ehlike innehu amelun gayru salihin felâ tes'elni mâ leyse leke bihi ilmun inni e'uduke en tekûne minel cahilin. Mealen Allah buyurdu ki ey Nuh, o asla senin ailenden değildir. Çünkü onun yaptığı kötü bir iştir. Öyleyse hakkında bilgin olmayan şeyi benden isteme. Cahillerden olmaman için sana öğüt veriyorum. Evet, kâle ya Nuhu, dedi ki ey Nuh. Evet, dedi ki ey Nuh, oğlun nedir? İnnehu leyse, şüphesiz o değildir. Kimden? Min ehlike, senin ailenden. Çünkü o innehu amelun, o bir ameldir, iştir. Nasıl? Gayru salihin, salih olmayan. Ne yapma? Fela teselni, sakın benden isteme. Neyi? Ma leyse leke, senin için olmayan şeyi. Ne olmayan? Bihi ilmun, hakkında bilgin olmayan. Ben ne yapıyorum? İnni e'iduke, şüphesiz ben seni sakındırıyorum. Öğüt vererek sakındırıyorum. Neyden? En tekune, olmandan. Kimlerden? Minel cahilin, cahillerden olmandan öğütle sakındırıyorum. Kâle Rabbi inni e'ûzu bike en es'eleke mâ leyse li bihi ilmun ve illa tagfir li ve terhamni ekun minel hasirin. Nuh, Rabbim şüphesiz ben hakkında bilgim olmayan şeyi senden istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana merhamet etmezsen mutlaka ziyana uğrayanlardan olurum dedi. Kâle Rabbi, dedi ki Rabbim ben ne yaparım? İnni e'ûzu bike, şüphesiz ben sana sığınırım. Ne yapmaktan? En es'eleke, senden istemekten. Neyi? Ma leyse li, hakkında bende olmayan şeyi. Ne olmayan? Bihi ilmun, hiçbir bilgi olmayan. Eğer ne yapmazsan, ve illa tağfirli, eğer beni bağışlamazsan ve ne yapmazsan, ve terhamni, ve bana merhamet etmezsen ne olur? Ekun, olurum kimlerden? Minel hasirin, ziyana uğrayanlardan olurum. Qile ya Nuhu ihbit biselamin minna ve berekatin aleyke ve ala umemin mimmen ma'ake ve umemun senumetti'uhum thumme yemessuhum minna azabun elim.
Denildi ki ey Nuh, bizden bir güvenle, esenlikle ve hem sana hem de seninle beraber olan topluluklara verilecek bereketlerle gemiden in. Öyle topluluklar da olacak ki onları bir süre faydalandıracağız. Sonra bizden onlara elem dolu bir azap dokunacaktır. Kıyle denildi ki ya Nuh, ey Nuh, ne yap? İhbit biselamin, bir esenlikle in. Nereden? Minna, bizden ve neyle? Ve berekatin, ve bereketlerle. Kimin üzerine? Aleyke, senin üzerine. Ve daha kimin üzerine? Ve ala ümemin, ve o toplulukların üzerine. Ki kiminle? Mimmen me'ake, seninle beraber olan. Ve kimler bulunacaktır? Ve ümemun senümetti'uhum, ve onları faydalandıracağımız topluluklar. Sonra ne olacak? Sümme yemessuhum, sonra onlara dokunacak. Nereden? Minna azabun elim, bizden acı verici bir azap dokunacak. Tilke min enbâil gaybi nuhiha ileyke ma kunte ta'lemuha ente ve la kavmuke min qabli hâzâ fasbir innel âkibete lil muttaqin. İşte bunlar sana vahyettiğimiz gayb haberlerindendir. Bundan önce bunları ne sen biliyordun ne de kavmin. Öyleyse sabret, şüphesiz hayırlı sonuç takva sahiplerinindir. Tilke işte bunlar neydendir? Min enbâil gaybi, gayb haberlerindendir. Ne yapıyoruz? Nuhiha, onları vahyediyoruz. Kime? İleyke, sana. Sen ne durumdaydın? Ma kunte ta'lemuha. Onları bilmiyordun. Kim? Ente ve ne sen ne de ve la kavmuke, ne de senin kavmin. Ne zaman? Min kabli. Bundan hâde, bundan önce. O halde ne yap? Fasbir, o halde sabret. Çünkü nedir? İnnel akibete, şüphesiz akibet, yani güzel sonuç kimlerindir? Lil muttakin, takva sahiplerinindir. Ve ila adin ehahum huden kâle ya kavmi ibudullâhe mâ lekum min ilahin gayruhu in entum illa müfterun. Ad kavmine de kardeşleri Hud'u gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a ibadet edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur. Siz başka ilahlar edinerek ancak iftira ediyorsunuz, yalan uyduruyorsunuz. Ve ila adin, ve Ad kavmine kimi gönderdik? Ehahum, kardeşleri Huden, Hud'u gönderdik. Ne dedi? Kale ya kavmi, dedi ki ey kavmim, ne yapın? U'budullâhe, Allah'a ibadet edin. Nedir durumunuz? Mâlekum, sizin yoktur. Neyiniz? Min ilahin, hiçbir ilahınız. Kimden başka? Gayruhu, ondan başka.
Siz nesiniz? İn entum, siz değilsiniz. Neyden başkası? İllel müfterun. Ancak iftiracılarsınız. Yalan uyduranlardan başkası değilsiniz. Ya kavmi la es'elukum aleyhi ecran in ecriye illa alellezî fetarani efela ta'qilun. Ey kavmim, buna karşı ben sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni yaratana aittir. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Ya kavmi, ey kavmim, ne yapmıyorum? La es'elukum, sizden istemiyorum. Ne aleyhi, ona karşılık ecran, bir ücret istemiyorum. Benim neyim? İn ecriye, benim ücretim ancak aittir kime? İlla alellezî, o kimseye ki ne yaptı? Fetarani, beni yarattı. Ne yapmaz mısınız? Efela ta'qilun, akıl erdirmez misiniz? Ve ya kavmi istagfiru rabbekum thumme tubu ileyhi yursilis semâe aleykum midraran ve yezidkum kuvveten ila kuvvetikum ve la tetevellev mücrimin. Ey kavmim, Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra ona tövbe edin ki göğü, yağmuru üzerinize bol bol göndersin ve gücünüze güç katsın. Günahkarlar olarak Allah'tan yüz çevirmeyin. Veya kavmi, ey kavmim ne yapın? İstağfiru rabbekum, Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra ne yapın? Sümme tubu, sonra tevbe edin. Kime? İleyhi, ona. Ki ne yapsın? Yursilis semâe, göğü yani yağmuru salsın. Kimin üzerine? Aleykum, sizin üzerinize. Nasıl? Midraren, bol bol. Ve ne yapsın? Ve yezidkum kuvveten, ve gücünüzü, kuvvetinizi ziyadeleştirsin, artırsın. Ne yaparak? İlâ kuvvetikum, gücünüze güç katarak. Ve ne yapmayın? Ve la tetevellev, ve yüz çevirmeyin. Nasıl? Mücrimin, günahkarlar olarak. قَالُوا يَا هُودُ مَا جِئْتَنَا بِبَيِّنَةٍ وَمَا نَحْنُ بِتَارِكِي آلِهَتِنَا عَنْ قَوْلِكَ وَمَا نَحْنُ لَكَ بِمُؤْمِنِينَ. Dediler ki ey Hud, sen bize apaçık bir delil getirmedin. Biz senin sözünle ilahlarımızı terk edecek değiliz ve biz sana inanmıyoruz. Kalu, dediler ki ya Hud, ey Hud, ne yapmadın? Ma ci'tena, bize getirmedin neyi? Bi beyinetin, apaçık bir delil. Ve biz ne haldeyiz? Ve ma nahnu, ve biz değiliz. Ne yapacak? Bitariki alihetina, ilahlarımızı terk edecek değiliz. Ne ile? An kavlike, senin sözünle. Ve biz kime? Ve ma nahnu leke, ve biz sana karşı ne durumdayız? Bi müminin, inananlar değiliz dediler. Evet, devam edeceğiz. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.